24 Kasım Millet Mekteplerinin açılışı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün 24 Kasım 1928 tarihinde başöğretmen sıfatı alması vesilesiyle 1981 yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu anlamlı günü böylesine köklü bir eğitim kurumunda değerli öğretmenlerimiz ve değerli öğrencilerimizle birlikte kutlamak ne güzel, ne mutlu bize. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
İnsan öğretmen sayesinde ahlakı, maneviyatı, bilgiyi, beceriyi, medeniyeti öğrenebilir. Öğretmen, öğrencilerine ve bütün topluma aydınlanmada liderlik yapma misyonunun sahibidir. Bu nedenle sürekli kendini geliştirmeli, yenilikleri yakından takip etmeli, mesleğin onurunu ve şerefini her zaman korumalıdır. Bu duygu ve düşünceler ile tüm öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar, öğretmenlerimize başarı, sağlık ve mutluluklar dilerim.
Vatanın hangi köşesinde olursak olalım, Şanlı Yurd'un öğretmen marşında söylediği gibi hangi köşesinde olursa olsun öğretmenlik mesleğini en iyi şekilde yılmadan, yıkılmadan ve gerçekten öğreterek, aynı zamanda öğrencilerle öğrenerek geçirmenizi diliyorum. Aynı zamanda 9 Eylül Üniversitesi olarak biz 3 yıldır her Öğretmenler Günümüzde bir şehit öğretmenimizi anıyoruz. Bu senede Şehit Necmettin öğretmeni anacağız ama aynı zamanda yaşadığımız bu çok üzücü olay nedeniyle şehit düşen Ayşenur öğretmeni de rahmetle anıyorum. Bunlar umarım bitecek, inancımız bu yönde ama siz değerli öğretmenler mesleğinizi icra ederken hiçbir şeyden korkmadan bu mesleği gerçekleştirmenizi ve ülkemize sahip çıkmanızı diliyorum. Tekrar tüm şehit öğretmenlerimizin öncelikle rahmetle anıyorum. Değerli öğretmenlerimizin, baş öğretmenimiz başta olmak üzere bütün değerli öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü şimdiden kutluyorum. Teşekkür ederim.
Güzel ve anlamlı bir gelenek vesilesiyle sizlere seslenebilmenin mutluluğu içindeyim.
Toplumların her alanda kalkınması ve gelişmesi her yeni kuşağın bir öncekini aşmasıyla mümkün olabilmektedir. Kalkınmanın başarılabilmesi, yeni kuşakların eski kuşaklardan daha bilgili, becerili ve kültürlü olabilmesiyle ilgilidir. Yeni yetişen kuşaklara gelişmenin anahtarı olan bilgi, kültür, beceri birikimi ve yeteneğini de sağlayacak olan şüphesiz ki öğretmenlerdir. Çocuk ve gençlerin sadece dersleriyle değil, dertleriyle de ilgilenen, her konuda onlara yardımcı olan ve yönlendirensiniz. Sizler için hayattaki en büyük mutluluk öğrencilerinizi başarılı görmenizdir. Cumhuriyetimizin kurucusu Baş Öğretmen Atatürk'ü, aramızdan ayrılan değerli öğretmenlerimizi ve eğitimcilerimizi, ayrıca dün Gaziantep Karkamış ilçesinde hain saldırıda hayatını kaybeden öğretmenimizi ve 5 yaşındaki yavrumuzu saygı ve rahmetle anıyoruz. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü bir kez daha tebrik ediyorum. Hepinize hayatın her aşamasında sağlık ve mutluluk ve başarılar diliyorum. Gününüz kutlu olsun. Yarınlarınız aydınlıkla, mutlulukla dolsun. Hepinize gönülden sevgiler ve saygılarımı sunarım.
Çok üzücü bir terör, hain terör olayı yaşadık dün. Gencecik bir öğretmenimizi kaybettik, bir çocuğumuzu kaybettik, yaralananlar oldu. Dolayısıyla biz de onların anısına, saygısına bugün bu kutlamayı yapmayı ama tabii ki programımızı da kısmen değiştirmeyi öngördük. Ben yine de bugünlerin bir farkındalık oluşturmak adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bugünlerde bir gün hatırlayıp daha sonrasında unutmak gibi bir şey söz konusu değil. Ama topyekün tüm kurumlar, tüm ilgililer bir seferberlik gibi çeşitli etkinlikler yapıyorlar ve yine bazı sorunlara, çözümlere ve güzelliklere dikkat çekmiş oluyorlar. İşte 24 Kasım'da bunlardan bir tanesi. Cumhuriyetimizin banisi ve başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile emek veren diğer öğretmenlerimiz, bu yolda can veren öğretmenlerimiz, işte hala öğretmeye çalışan çınarlarımız oldukça bu ülkenin sırtı yere gelmez. Gençlerden ümidimiz kesilmez ve inşallah böyle de devam edecek. İnsanlıktan nasibini almamış dünkü eyleme ilişkin hainlerin okullarımızı, öğretmenlerimizi, huzurumuzu tekrar hedef alması bizi derinden üzdü.
Ama bir o kadar da gayretimizi, ülkemize yönelik ümitlerimizi, beklentilerimizi, çabalarımızı, faaliyetlerimizi ve buna yönelik oluşturduğumuz bilincimizi de artırdı. Elbette ki o şer odaklarına ifade edeceğimiz çok şey bulunmaktadır. Öncelikle şu bilinmelidir ki dünyada aziz milletimizin gücünü test edecek, ferasetini sınayacak ya da gazabının karşısında duracak bir oluşum yoktur. Bunun örneğini tarihimizde de gördük, bundan sonra da göreceğiz. Devletimizin terör örgütlerine geçit vermemek adına sıfır noktalarına, dağ köylerine ya da mezralarına okul yapmasının, öğretmen göndermesinin sebebi de budur. Kıymetli konuklar, aziz milletimize yetiştirdiği öğretmenleriyle sonsuz bağlılıkla hizmet eden Buca Eğitim Fakültemiz, eğitim metot ve uygulamalarının en ileri, en iyi örnekleriyle yapıldığı, ulusal standartlarda öğretim ve araştırma faaliyetlerini sürdüren bir kurumumuzdur. Fakültemiz bundan sonra da Ayşenur gibi pırıl pırıl öğretmenlerimizi mezun etmeye ve onları vazifelerine uğurlamaya devam edecektir. Üniversitemiz ülkemizin refahı ve milletimizin selameti için azim ve kararlılıkla çalışacak, cehaletin ve bilgisizliğin karşısında duracaktır. Sözlerime buradan son vermeden önce aramızda bulunan fakültemizin bahsettiğimiz geçmiş dekanlarından çok kıymetli Adnan Gülerman hocamıza, programın düzenlenmesinde emeği geçen dekan vekilimiz, rektör yardımcımız Esra Bukova Güzel hocamıza ve ekibine, bilim insanlarına, öğretmenlerimize, mesai arkadaşlarıma, tüm katkı verenlere bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ebediyete irtihal eden öğretmenlerimize, Ayşenur öğretmenimize, tüm şehit öğretmenlerimize ve tüm şehitlerimize bu ülke için canını veren Allah'tan rahmet diliyorum. Fedakarlık ve sabırla ülkemize hizmet eden bütün öğretmenlerimize de teşekkür ediyorum. Aziz milletimize en derin şükranlarımı sunuyor, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Eylül Bebekler projemizin ilk öykü kitabının ilk baskısı ve
Değerli öğretmen adayı gençlerimiz, öğretmenlik mesleği bir tutkudur. Her yeni başlayan öğrenci grubuyla siz de mesleğe yeni başlıyormuş gibi hissedersiniz kendinizi. Böylece bir bakarsınız ki 47 yıl gelmiş geçmiş. Nitelikli bir öğretmenin sahip olması gereken anahtar özellikleri hepiniz biliyorsunuz eğitim derslerinden. İyi bir alan bilgisi, mesleki formasyon, genel kültür, adalet duygusu, tolerans, hoşgörü, sabır, iletişim yetisi, yaşam boyu öğrenme isteği ve her şeyden önce de insan sevgisi bu niteliklerin başında yer alır. Fakültemizde 50 yıl içinde yarım asırda değişmeyen tek prensip her öğrenciye ayrı ayrı değer verilmesi. Ne mutlu sizlere ki cennet ülkemizin 9 Eylül Araştırma Üniversitesi'nin köklü eğitim fakültesinde, yüce atamızın izinde, değerli öğretim elemanlarının danışmanlığında, vatanını seven, gönençli kültürümüzün değerlerini benimseyerek öğrencilerine aktaran, güzel dilimizi aktaran, her öğrencisini yeteneğinin en üst düzeyine çıkarmak için çalışan, yaşam boyu öğrenmek isteyen öğretmen adayları olarak yetiştiriliyorsunuz. Sizler, genç öğretmen adaylarımız, baş öğretmen Atatürk'ün güvenine layık adaylarsınız. Bizler de size yürekten güveniyor, ülkemizi sonsuza dek yücelteceğinize inanıyoruz. Sizlere, ülkemizin eğitim ordusuna yeni katılacak genç öğretmen adaylarına atamızın öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır sözleriyle veda ederken yolunuzun hep açık olmasını dilerim. Saygı ve sevgilerimle.
40 senelik hayatımda en mutlu 3 senem Buca Eğitim Fakültesindeydi. Öteki fakülteler de kıymetli. Onlar da eğitim veriyor. Ama bizim inancımızda bana bir kelime öğretmenin kulu çok duygulanır. Kulu kölesi olurum diyor. İşte kulu kölesi olacak ileride insanlar şu arka sıradalar. Gelecekte hepsine kul köle olacak görev ifade etmelerini tavsiye ediyorum. Öğretmenler Günü'nü tekrar kutluyorum.
Tarih 24 Kasım 1982, üniversiteye bağlanan bir fakülte olarak Buca Eğitim Fakültesi'nin ilk Öğretmenler Günü gazetesi Milliyet Gazetesi 1982 tarihli.